Merhaba Geziname izleyicileri. Gene Mersin'deyiz. Kanlı Divane'nin yedi yüz metre kadar alt tarafında Adamkayalara benzer Çanakçı Nekropolisi var. Adamkayalara gidişin zor olduğu ve hengameli yollardan gidildiği bilgisini aldığımız için biz burada aynı yapıyı deneyimlemek için durduk. Ve gerçekten inanılmaz güzel kabartmalar yapmışlar. Asker ve bir ailenin olduğu kabartmalar mevcut. Kabartmaların olduğu yerlerde bulunan oyuklarda mezarlarının olduğu bilgisi mevcut. Burası Kanlı Divane'den arabayla yolu takip ederek ulaşabiliyorsunuz. Arabayla önüne kadar gelebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan kolaylıkla Adamkayaların benzeri yapıları gözlemleyebiliyorsunuz. Taşı bile oyan bir azmi var insanoğlunun. İyi geziler.